Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda sizinle birlikte oyuncak pusetinin tabanını örmüştük. Şimdi oyuncak pusetimin üst kısmını nasıl öreceğiz onu göreceğiz. Ben bu şekilde yerde örerken zorlandığım için altına evde olan herhangi bir tabureyi koyuyorum. Bu şekilde örmeye devam ediyorum ki belim ağrımasın. Siz masada örebilirsiniz, sehpa üzerinde örebilirsiniz. Nasıl rahat ediyorsanız. Şimdi bir önceki videomuzda tabanını yaptık. Şimdi şurada kalmıştık. Buraya geldik. Bir zincir çektik. Şimdi şuradan en öndeki ilmeğimizden batarak şöyle göstereyim. Üst sıramıza başlıyoruz. Bakın. Buralara batıyoruz. Tabanımızın çevresini dönüyoruz. Bu şekilde tabanımızın çevresini tamamen döneceğiz. Benim tabanım 40 santim. Siz daha büyük yapmak isterseniz daha büyük yapabilirsiniz. Daha küçük yapmak isterseniz daha küçük bir ölçüde bırakabilirsiniz. Şimdi bu şekilde tabanımın tüm çevresini dönüp başlangıç noktama geleceğim. Evet, dümdüz bir şekilde hiç arttırma eksiltme yapmadan sepetimin üst kısmının çevresini döndüm. Bakın. Bütün ilmeklerin içine birer kere batarak döndüm. Şimdi birleştirme kısmına geldim. Birleştirme kısmında nasıl yapıyorduk? Şu en baştaki ilmeğin tepesine şuraya bakın. Buraya battım. Tığımla ipi çektim. Hop, birleştirdim. Bu şekilde yapıyorduk. Diğer sıraya başlarken bir zincir çektim. Hemen önündeki ilmekten örmeye devam ediyorum. Evet, bu şekilde sepetimin istediği ölçüye gelene kadar bu şekilde öreceğim, döneceğim, geleceğim buraya, tekrar birleştireceğim, bir zincir çekeceğim, devam edeceğim, birleştireceğim, bir zincir çekip devam edeceğim. İstediğiniz ölçüye gelene kadar bunu bu şekilde devam ediyorsunuz. Ama ben sepetimi düz örmek istemiyorum. Baklava deseni dediğimiz desenden koymak istiyorum. Onun için ne yapacağım? Onun için 5 sıra kadar düz öreceğim. Ondan sonra baklava desenini öreceğim. Şimdi 5 sıra düz örüp ben size baklava desenini göstereyim. Sepetimin 5 sırasını tamamladım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Döne döne 5 sırasını tamamladım. Burada birleştirdim, bir zincir çektim, tekrar devam ettim. Şimdi ben desen koymaya başlayacağım artık. Siz istediğiniz yerde koyabilirsiniz deseni. Benim için 5 sıra yeterli diye düşündüm. Ya da dümdüz de örebilirsiniz. Dediğim gibi düz örmeye devam edecekseniz bu şekilde istediğiniz ölçüye gelene kadar döne döne örmeye devam edeceksiniz. Şimdi bir zincir çekiyorum.
3 tane kahverengiden örüyorum. 1, 2, üçüncüyü ördüm ama ipi geçirmiyorum. Bu şekilde bekliyorum. Diğer farklı rengimi alıyorum. Desen yapacağım için iki renk tercih ettim. Beyazla yapacağım ben. Şimdi püf nokta şu. Üçüncü ilmekten ekliyorum. Evet. Artık beyaza geçtim. Bakın 1, 2, 3 tane yaptım. Üçüncünün tepesinde beyazı ekledim. Şimdi bir tane beyaz yapıyorum. Bir tane beyaz yaptım. Şimdi bunu kahverengi ipimle bitiriyorum. Bu şekilde. Hop, tekrar kahverengiye geçtim. Şimdi tekrar 3 tane kahverengi yapacağım. 2, 3. 3 tane kahverengi yaptım. Bakın bitirmedim. Bunu beyazla tamamlıyorum. Şimdi yine bir tane beyaz. Beyaz yaptım, çektim. Bunu beyazla değil, kahverengiyle. Hangi ip rengine geçeceksem en son ilmeği onunla tamamlıyorum. Şimdi bu sıranın tamamını 3 tane kahverengi, bir tane beyaz. 3 tane kahverengi, bir tane beyaz olarak tamamlayacağım. Bir tane daha göstereyim. 1, 2, üçüncüyü yaptım. Beyazla tamamladım. Bir tane beyaz ve kahverengi. Şöyle daha net. Bu sıranın sonuna kadar bu işlemi yapacağım. Sıramı tamamladım. Bakın yine 3 tane kahverengi, bir tane beyaz, 3 tane kahverengi, bir tane beyaz. Bütün sırayı döndüm. Şimdi son ekleme yerine geldik. Yine 3 tane kahverengi ördükten sonra bir tane beyaz ördüm. Şimdi diğer tarafta ilk başladığım yere ne renkse bunu da o renkle çekeceğim. Ben kahverengiyle başlayacağım. O yüzden kahverengiyle çekeceğim bunu. Tamamlayacağım. Bitirdim. Bakın sıramı tamamlayacağım şimdi. Battım. Çektim. Sıramı tamamladım. En sonunda da yine 3 tane kahverengi, bir tane beyaz kaldı. En başta 3 tane kahverengi var. Sıramın bütünlüğünü sağladım. Şimdi bu baklava desenimin altındaki damlalar olacak. Esas baklava deseni bu sırada başlayacağım. Bu benim baklava desenimin altındaki küçük küçük noktalar. Yani desenimin bir parçası aslında. Şimdi kahverengiyle başlayacağım için zincirini kahverengiyle çekiyorum. Hangi renk ile başlayacaksak bu zinciri o renk ile çekiyoruz. Kahverengiyle başlıyorum.
Bir tane yaptım. Şimdi şu üçlünün ortasına bir tane beyaz getireceğim. Bunun için ne yapıyorum? Beyazla tamamlayıp ortaya bir tane beyaz yapıyorum. Bir beyaz yapacağım. O yüzden kahverengiyle tamamlıyorum. Şimdi yine 3 tane kahverengi, bir tane beyaz yapacağım. İpim bitti. Bakın hem size ip nasıl eklenir onu göstereyim. Yeni ipimi aldım. Şu iki ipimi tuttum. Bunu artık arada yürütüp yok edeceğim. Bu şekilde tuttum. Çektim. Bakın iki tane ip kaldı burada. Bunu da örerken arada yürütüp yok edeceğim. İpimi ekledim. Şimdi 3 tane yine kahverengi yapacağım. Bakın 3 tane kahverengi oldu. Şimdi beyazla tamamlayıp şuraya ortaya yine beyaz. Tekrar kahverengiyle tamamladım. Şimdi bu sırada yine 3 tane kahverengi bir tane beyaz yapacağız. Ama alttaki şu 3 tane kahverengi yaptığımızın ortasına gelecek hep beyazlar. Bunun üstüne kahverengi gelecek. Şimdi yine 3 tane beyaz, 1, 2, 3 beyaz. Kahverengi pardon. 3 tane kahverengi, 1, 2, 3 kahverengi, bir tane beyaz yapacağız. Yine göstereyim. 1, 2, 3 tane kahverengi yaptım. Tekrar beyaz ve bir tane beyaz. Bu şekilde sıramı tamamlayacağım. Bu sıramı da tamamladım. Yine 3 tane kahverengi, bir tane beyaz yaptım. Bakın bütün sırada 3 kahverengi, bir tane beyaz. Bu sefer alttaki üçlünün ortasına geldi beyazım. Şimdi sonuna geldim. Yine sıramı tamamlıyor bakın. 3 tane kahverengi, bir tane beyaz oluyor. Burada 2 kahverengi kalıyor. Burada bir tane kahverengi kalıyor. Topladığımda 3 tane oluyor. Şimdi bu tarafta artık beyazla başlayacağım. O yüzden ne yapıyorduk? Buraya batıp beyazla tamamlıyorum. Birleştirme işlemini de bu tarafta ne renk ile başlayacaksam o renk ile yapıyorum. Yani burada beyazla yapacağım. Evet, şimdi beyaz ile bir zincir çekiyorum. 3 tane beyaz, bir tane kahverengi yapacağım. Baklava desenim oluşmaya başlıyor bu sırada. 1, 2, 3. Şimdi 3 tane beyaz yaptım. Kahverengi ile tamamlıyorum. Şuraya, şu üçlünün ortasına bir tane kahverengi. Tekrar 3 tane beyaz yapacağım. Beyaz ile çıktım. Bakın baklava desenim oluşmaya başladı. Şimdi bu sırayı da yine 3 tane beyaz, bir tane kahverengi olarak tamamlayacağım.
2, 3 tane beyaz. Şimdi bir tane kahverengi yapacağım. O yüzden kahverengiyle tamamlıyorum. Bir tane kahverengi. Bakın bu şekilde. Şunlar baklava desenimin altındaki noktalar. Bu da baklava desenim başladı. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağım. 3 tane beyaz, bir tane kahverengi. Bu sırayı da tamamladım. Bu sırayı nasıl tamamladık? 3 tane beyaz, bir tane kahverengi, 3 tane beyaz, bir tane kahverengi olarak tamamladım. Şimdi sıranın sonuna geldim. Bakın 3 tane beyaz yaptım. Burada bir tane kahverengi oldu. Şimdi bu sıraya beyaz ile başlayacağım. O yüzden beyaz ile bitiriyorum. Bakın sıra bozulmadı. 3 tane beyaz, bir tane kahverengi, 3 tane beyaz olarak devam etti. Yani yanlış bir şey yapmadım örerken. Şimdi yine beyazla sıramı tamamlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi bir tane beyaz yapıp şu baklavanın ortasına gelecek yere kahverengi yapacağım. Kahverengiyle bitirdim. Bir tane kahverengi beyazla bitirip 3 tane beyaz. 1, 2, 3. Bakın. Burada bir tane yaptım. Çünkü şuradaki orta noktaya gelsin istiyorum kahverengi. Bir tane beyaz yaptım. Bir tane kahverengi yaptım. Şimdi 3 tane beyaz yapıp bir tane kahverengi yapacağım. Yine bütün kahverengilerim şu orta noktaya denk gelsin istiyorum ki baklava desenimi tamamlasın. Şimdi 3 tane beyaz yapıp kahverengiyle tamamlayıp bir tane kahverengi yapacağım. Tekrar beyazla tamamlıyorum. Bakın 3 tane 3. Evet, bu sıramda 3 tane beyaz, bir tane orta noktaya denk gelecek kahverengi yapıyordum. 1, 2, 3. Şimdi kahverengiyle tamamlıyorum ve bir tane ortaya kahverengi yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağım. Baklava deseni bayağı belli olmaya başladı. Şimdi 3 tane beyaz, orta noktaya gelen yere kahverengi olarak sıramı tamamlayacağım. Bu sıramı da tamamladım. Beyazların ortasına kahverengi yaparak 1, 2, 3 beyaz, bir tane kahverengi, 1, 2, 3 beyaz, bir tane kahverengi yaparak baklava desenimi biraz daha belirginleştirdim. Şimdi sıra sonuna geldim. Karşı tarafa beyaz ile başlayacağım. O yüzden beyaz ile bitiriyorum. Sıramı beyaz ile tamamlıyorum.
Bakın bütünlüğü bozmadım. Yine 3 tane beyaz, bir tane kahverengi, 3 tane beyaz, bir tane kahverengi olarak tamamlandı. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Artık baklavanın üstünü kapatacağım. O yüzden 3 tane beyaz, 1, 2, 3 tane beyaz yaptım. Bir tane kahverengi yapacağım. Şuraya 3 tane beyazın ortasına denk gelecek şekilde bir adet kahverengi ilmek yapıyorum. Tekrar beyaz. Şimdi 3 tane beyaz. 1, 2, 3 tane beyaz yaptım. Tekrar kahverengi. Bakın. Şimdi araya bir tane kahverengi. Tekrar 3 tane beyaz. 1, 2, 3. Tekrar kahverengi. Bu şekilde bu sırayı tamamlayacağım. Bu sırayı da tamamladım. Bakın yavaş yavaş baklava desenimizin sonuna doğru geliyoruz. Burada daha net belli. Evet. Yine 3 tane beyaz, bir tane kahverengi olarak sırayı tamamladım. Şimdi bir sonraki sırada kahverengi ile başlayacağım. O yüzden kahverengi ile tamamlıyorum. Tekrar sıra birleştirmesi yapıyorum. Bunu yine kahverengi ile yapıyorum çünkü bir sonraki sırada kahverengi ile başlayacağım. Bir zincir çektim. Şimdi bir tane kahverengi yapıyorum. Beyaz ile bitiriyorum. Şuraya şunun devamı olacak arkadaşlar. Şuraya bir tane beyaz yapacağım. Bir tane beyaz yaptım. Tekrar kahverengi ile bitiriyorum. Şimdi 3 tane kahverengi yapacağım artık. 1, 2, 3. Şimdi tekrar beyazla bitireceğim. Bakın şu baklava deseninin oluşmasını istiyorum. Şunu altın devamını hop bir tane beyaz. Tekrar kahverengi. 3 tane kahverengi. Yine bir tane beyaz.
Bakın şöyle daha belli. Şimdi bu sırayla birlikte baklava desenim bitmiş oluyor. Bir sonraki sırada şuraya birer tane nokta bırakacağız. Bu altta yaptığımız noktanın aynısından üstte yapacağız. Şimdi bu sırayı 3 kahverengi bir beyaz, 3 kahverengi bir beyaz olarak tamamlayalım. Evet, bu sırayı da tamamladım. Yine bir tane beyaz, 3 tane kahverengi, bir tane beyaz, 3 tane kahverengi olarak sıramı tamamladım. Baklava desenim iyice ortaya çıktı. Şimdi bu sırada şu kahverengilerin ortasına birer tane beyaz yapıp şu alttaki noktadan aynısından üstüne yapacağım. Şimdi artık kahverengiyle devam edeceğim için kahverengiyle bitirdim. Tekrar kahverengiyle sırayı birleştirdim. Bir tane zincir çektim. 3 kahverengi, bir beyaz öreceğim. 2, 3 tane kahverengi ördüm. Bir tane beyaz. Tekrar kahverengiye geçtim. 3 tane kahverengi, bir tane beyaz. Bakın baklava desenim böylece bitmiş oluyor. Şu alttaki noktalardan birer tane de üste yapmış oluyorum ki hoş görüntü veriyor. Şöyle bir tane daha yapayım, daha net görün. Bir tane beyaz, 3 tane kahverengi. Evet, bu sıramı da bu şekilde tamamlayacağım. 3 tane kahverengi, bir tane beyaz. Evet, desenimin sonuna geldim. Bu sırayı da tamamladım. Bakın şöyle desenim artık daha net. Şimdi son beyazımı yaptım. Artık kahverengiyle devam edeceğim. O yüzden kahverengiyle sıramı tamamlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Artık beyaz ipimi kesiyorum. Çünkü artık beyazla örmeyeceğim. Desenimi tamamladım. Desenim bitti. Bundan sonraki sırayı artık kahverengiyle öreceğim. Sepetim bitene kadar artık kahverengiyle devam edeceğim. İstediğim ölçüye gelene kadar öreceğim. Bakın bu şekilde artık dümdüz öreceğim. Şimdi desen çok belli değilmiş gibi geliyor. Çünkü daha kısa. Ama üstüne ördüğünüz zaman deseniniz daha çok belli olacaktır. Bakın üstüne kahverengi ördüğünüzde deseniniz daha çok belli oluyor. Şimdi bu sırayı dümdüz kahverengi olarak tamamlayacağım. Bundan sonraki bütün sıraları artık kahverengi olarak tamamlayacağım. Sıra sonunda tekrar göstereyim size son kez nasıl birleştiriyorum, nasıl üste geçiyorum.
Evet, sıramı tamamladım. Artık dümdüz kahverengi ördüm. Bundan sonra sepetim istediğim ölçüye gelene kadar ben kahverengi örmeye devam edeceğim. Başka bir şey yok bunun, püf noktası yok. Bu kadardı. Siz de istediğiniz ölçüye gelene kadar örmeye devam edin. Bu kadar yeterli derseniz burada bitirin. Daha yüksek isterseniz daha yüksek örün. Şimdi sepeti diyelim ki bu kadar örecektik. Sepeti bitirmek istiyoruz. Şimdi ne yapacağız? Sıramızı birleştireceğiz. Ve ilmek yürütme dediğimiz yöntemi yapacağız. Bakın bu şekilde. Şuraya batıp çek, ilmeğin içinden geç. Bat, çek, ilmeğin içinden. Battım, çektim, ilmeğin içinden. Sıra bitene kadar bu işlemi tamamlıyoruz. Sepetimizin ağız kısmının daha düzgün olmasını sağlıyor bu. Şöyle göstereyim. Şuradan bakarsanız deseni daha iyi göreceksiniz. Bakın. Baklava desenim oluştu. İstediğim ölçüye gelene kadar bu şekilde düz bir şekilde örüyorum ve tamamlıyorum. Evet, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Size de kolay gelsin. Görüşmek üzere.